Tamam, kayıt başladı şu anda. Tamam, deneyelim buradan.
Evet, başladı.
Tamam. İyi, güzel. Buradan bir de buradan kayıt deneyelim. Bakalım güzel olursa. Kaydını da alırız. Gelemeyen arkadaşlara da bir faydası olmuş olur. Evet arkadaşlar, şimdi alan konusunda ve de orta taban konusu ile ilgili şu orta noktanın size öneminden bahsetmiştim. Yamukta orta nokta görürseniz demiştim. Bu iki anlama gelebilir. Bir, eğer bu orta nokta varsa ya demiştik orta taban çekiyoruz. O zaman burası C, burası A ise orta taban çektiğimiz zaman X de nedir diyorsunuz? Ortası işte, aritmetik ortalaması. O halde X eşittir A'dan C'nin toplamının yarısı demiştik. Ama sorular biraz daha kaliteli olmaya başladığında bunun dışında orta noktanın bir görevi daha var demiştik. Alanla ilgili bir görevi. Kalemi orta noktaya koyduğunuz zaman köşelere çektiğinizde bakın şöyle. Evet, buranın alanı A ise buranın alanına B dersem burası da tüm alanın yarısı ya da diğer ikisinin toplamı olarak A artı B diyebiliyoruz demiştik. Orta noktayı bunun için kullanabiliriz. Tamam, iki şey yapabiliriz. Biraz daha güzel sorularda alanla ilgili bir şey vardır. Yoksa klasik sorularımızda da ne vardır zaten? Orta noktadan çektiğimiz zaman orta taban vardır. Peki buradaki soruda neler var? Şimdi bir orta nokta var. Bir orta nokta var. Her zaman ne diyoruz? Kalemimizi orta noktaya koyduk. Şimdi benimle beraber föyden kaleminizi orta noktaya koydunuz. Mesela buradan bir paralel çektiniz değil mi? Buradan paralel çekince buralar ne oldu? 6'ya 6 oldu. Hocam burası orta taban oldu. Alt tabanı bilmiyorum. Alt tabanı bilmiyorsam ben burayı nasıl bulacağım? O zaman demek ki bir basamak daha iş yapacağız. Zaten direkt orta tabanı bulabileceğimiz soru olsaydı onları biz ilk testlerde, daha önceki testlerimizde çözdük. Peki bundan sonra ne yapacağız? Bize bir fikri olan var mı? Bu onu nasıl kullanacağım ben? Şuradaki onu nasıl kullanacağım? Aslında şöyle birazcık burayı güzel karalayabileceğim bir şey bulayım. Şurada bir şey oluştu fark ettiyseniz bir yamuk daha var burada. Biz dik yamuğu gördüğümüzde ne yapıyorduk? Bir dik yamuk görünce aslında hepimiz aynı şeyi yapıyoruz. Burayı bölüp bir üçgen bir de dikdörtgen yapıyorduk, öyle değil mi? Bu şekilde bir dikdörtgene çeviriyorduk. Buradan yapamaz mıyım ben bunu? Buradan çekelim. Bir tane daha dikmeyi çekersek buradan. Burası 6 olur. 6'ya 10 ise buraya da 8 kalır. 6, 8, 10 üçgeni. 4 ise burası da 4. Ha, geldik şimdi alttaki üçgenimize. Görüyor musunuz? Çıktı değil mi? Buradaki üçgen.
Hangi üçgen var burada? Özel bir üçgen yoksa Pisagor yapacaksınız. X'i bulmak için. Oradaki üçgenimizi de size şöyle göstereyim. Arkadaşlar eğer kenarlar birbirinin iki katı olursa Pisagor'u yapmanın kolay yöntemi vardı. Neydi o? Küçüğün kök 5 katı. İstersen de tek tek 6'nın karesi artı 12'nin karesinin eşittir x kare diyerek Pisagor yaparsın. Sonra burayı 6'nın karesi parantezine alırsın. 1 artı 2'nin karesinden dolayı o kök 5 nereden geliyormuş? Demek ki buradan geliyormuş. Burası 36 çarpı 5 yapar. X kare ise eğer. Bunun kökünü aldığın zaman 36 dışarı 6 diye çıkar. Bu da kök kalır. Bunu da çok soruda karşımıza çıktığı için eğer kenarlar birbirinin iki katıysa küçüğün kök 5 katı olarak kafamıza kodlamışız. Biraz ezberlemişiz aslında. Demek ki cevap neymiş? 6 kök 5. Burada sorusu olan var mı? Hemen mesaj kısmından yazabilir. Mesajları da bulduk. Gelişiyoruz bak, gördünüz mü? Mesaj, kayıt almaya başladık. 8'i. Burada 6, 8, 10 üçgen oldu ya. Bu 6 ise burası da 6 oldu. Şöyle. Burada da Pisagor yaptık. Burası 10 ise 6 ise buna da 8 kalır. Değil mi? 6, 8, 10 üçgeni. Başka? Peki. Geçiyorum o zaman bu soruyu da. Şöyle sildim ve geçtim. Alttaki soruya gelelim. Evet. Yine hani diyorum ya küçük defterimiz olsun. O defterin yanına biz küçük notlarımızı alalım. Üçgenlerle ilgili notları tamamlayabilirsek eğer geometrideki geri kalan çokgeni dörtgeni yapmamız kolay olacak. Mesela ne vardı? 1. Öklit neydi? Şimdi Öklid'i bana herkes bir daha bir daha not olarak yazayım şuraya söylemesi lazım. 90'dan 90 inme şartı vardı Öklid'de. Buraya H, buraya P, buraya K dediğim zaman indirdiğim bu dikmenin karesi sağlı sollu kenarların çarpımlarına eşit. P çarpı K'ya. Neydi? Öklit. Peki bunu yazdık. Başka hangi notlarımız vardı üçgenlerden? Açıortay. Açıortayın üzerinden kollara indirdiğiniz dikmeler birbirlerine eşittir diyoruz değil mi? Açıortayın kollar üzerinden indirilen dikmeler eşittir. Simetri var değil mi burada? Deltoid oluştu. Bu buraya geldi. H'lar birbirine eşit, açılar birbirlerine eşit gördüğün gibi. Katlama sorusu aslında bu. Tam açıortay doğrusunun üzerinden, şu doğrunun üzerinden katladığınız zaman her şey üst üste çakıştığı için işte deltoid diyebiliriz. Sonra göreceğiz bunu. Simetriyi görmüş olduk buradan. Yükseklikler de eşittir. Bu da tamam. Açıortay ile ilgili. Son olarak da buradan bir de şunu söyleyelim. Sonra sorumuza geçelim. Paralel doğrular Arasındaki U kuralı diyorsunuz ya hani, bunların toplamlarının 180 derece olduğunu biliyoruz. O zaman burada hani bunu ben alfa alfa desem, buraya da beta'ya beta desem, gördüğünüz gibi 2 alfa ile 2 beta'nın toplamı 180 ise alfa ile beta'nın toplamına ne kalacak? 90. O zaman ortası bunun 90 dereceymiş. Alfa ile beta'nın toplamı 90 ise buradakine de 90 kalır. Peki burada bir öklit çıktı mı şimdi karşıma? Çok güzel. Öklit 90'dan 90 indiğine göre indirilen bu dikmenin karesi 36, 3 çarpı 12'ye eşittir. Böylece öklit notumuzu yazmış olduk. İkinci aşamaya geçiyorum. Açıortayın üzerinden geliyorsun. Bak şimdi onu göstereyim. Açıortayın üzerinden geldin, geldin, geldin. Bittiği yere geldin mi? Kendisi bir tarafa dikme indirmiş mi bir koluna? Sen de bunun simetriğini indireceksin öteki koluna. O zaman buraya kalmış olacak 6. Aynı şeyi buradan devam edelim. Açıortayın üzerinden geldin. Bittiği yer burası değil mi? Açıortayın üzerinden geldim, geldim, geldim. Bittiği yere geldim. Kendisi bir tarafa dikme indirmiş. Görüyor musun? Sen de öteki tarafına dikme indireceksin. Ve buradaki simetriyi tamamlayacaksın. Yukarıdaki simetriyi de tamamlayalım. 6 ise 6, 3 ise 3. 12 ise 12, 6 ise 6. Gördün mü? Simetriklerin hepsini tamamlamış oldum. Katılıyor musunuz bana? Geri kalan şurayı gördün mü? Şurası 3 ise zaten buraya 5 kalır. Şuradaki dikdörtgeni fark ettiysen eğer, burası 5 ise bu da 5 oldu. Ve x dediğimiz şey 17 olmuş oldu. Var mı sorusu olan? Şu kalemle bir şeyler yapabilir miyim acaba? Evet. Biraz şey oluyormuş o da ya. Güzel olmuyor. Semih var mı problem? Problem bizde olmaz hocam.
Yok hocam, anladım.
Anladın peki. Ama tek aşamalı değil değil mi artık sorularımız? O tek aşamalı soruları geride bıraktık biraz. Üzerine bak ne koyduk önce? 90 dereceyi bulduk. Oradan Öklit'e kapı açıldı. Öklit'le ilgili bir şeyler yaptık. Onu da bulduk. Sonra oradan açıortaya kapı açıldı değil mi? Sürekli böyle bir bağlantı halinde aralarında geçiş olacak. Geometrinin güzelliği bu ya. Bir bulmacası var, bir bilmecesi var, bir şeyler var burada. Ne güzel. Devam edelim bakalım. Umarım dediğim kitap çözülüyordur. Peki. Test 2'ye başlamış. Normalde bunları ödev veriyordum ama biliyorsunuz geometrimizi geliştirmemiz adına birazcık beraber soru çözmemiz lazım diye. Buradan ödev vermiyorum. Ödeviniz kitaptan belli.
Evet, şimdi bir daha baştan alalım. Cevaplar gelebilir. Yazabilirsiniz aşağıdan, cevapları bekliyoruz. Yapacağımız şeyler belli. Hani bir daha başladık. Hadi arkadaşlar. Yani bu ikinci testten sonra üçüncü test var mı, dördüncü test var mı bilmiyorum ama burada bu işi öğrenmemiz lazım artık. Bir ikizkenar yamuk sorusu. İkizkenar yamuk var mı burada? Maalesef yok. Herhangi bir yamukmuş bu. Ama yamuk da zaten kimlerin paralel olduğunu söylemiş. Açılarla ilgilenmemizi istiyor bizim burada. Cevapları bekliyoruz. Hadi. Emin. Şimdi Dilay sınıfta olsaydı kalkıp tahtada ben çözebilir miyim diye. Duyuyorsunuz değil mi sesini? Dilay'ın sesini. Tabii biz Dilay'a değil, kime çözdürecektik elbette tahtada? Kime? Sıra kimdeydi arkadaşlar tahtada çözme sırası?
Dilşat hocam.
Evet, Dilşat'taydı. Dilşat'cığım hadi bu soruyu sıra sende zaten. Sıra hep senden başlıyor. Keşke bize katılsan şimdi burada. Mikrofon açıp bana yön versen. O zaman ben size yön vereyim. U kuralımız hala duruyor değil mi? Bakın burası 140 sa buraya kaç kalacak? 40. Madem bu U kuralından 40 sa bunlara da ne kaldı? 20. Bak doğru açı yapıyorum ha. Yani adına yamuk dedik ama başka başka şeylerle uğraşıyoruz. Bak gördün mü? İlk konularımız U kuralı. Peki sonra hangi kural var? Yani kural dersek bunlar eğer açılarda çünkü hep yaptığımız şeyler bunlar ya. Z var öyle değil mi? Bu açılar birbirlerine eşit değil mi? E tamam burası 20 ise görüyor musun? Z'den dolayı bunlar paralel olduğuna burada 20 kalır. Hocam oraya Z'den kalmasa, tamam Z'den kalmasın. Üçgen iç açılar toplamından zaten 160 ise 20 gene kalır. Ama Z'yi görün diye yapıyorum. Peki bir şeyi fark ettiniz mi? Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. İkizkenar üçgen oluştuğuna göre buna da çift çizgiyi koyduk. Aa, bizim yamuk aslında ikizkenar yamukmuş. İkizkenar yamukmuş aslında. O zaman ikizkenar yamuktaki simetriyi tamamlıyoruz. Tabandaki açımız 40 ise B açısı, A açısına da kaldı buradan 40. Üçgenin iç açılarından artık 60 ise alfaya da ne kalmış olur? 120. Dilşat da aynen böyle çözmüştür benim tahminim. Değil mi? Tahmin ediyorum çözmüştür. Var mı burada soracağınız bir şey?
Bence anlaşıldı. Üçgende açıyla, doğruda açıyla ilgili şeyler. Evet, şimdi geldik bir soruya daha. İkizkenar yamuğu gördü mü herkes burada? Gördüm. Peki, şimdi herkes benimle beraber şunu söylüyor mu? İkizkenar yamukta ben ne yapacağım? Bak üstteki soruda ne yaptık? İkizkenar yamukta simetrik olarak açıların A ve B açısının eşit olduğunu söyledik. Açı yaptık. Dikme indirmedik mesela burada. Ama burada uzunluk var. O dikme inecek. O dikme inecek oradan. İndirelim hadi. İkizkenar yamukta çift dikme inecek. C'den dik indireceğiz. Taklitten geldi evet. C'den diki indirdik. Ama tek dikme yetmiyor değil mi bize buradan? Nasıl bir doyumsuzsak. Bir tane dikme yetmedi arkadaşlar. İki tane istiyoruz. Bak buradan bir dikme indirdik. Bir dikme de buradan inse şekli karalamamak için üzerinde indirmiyorum. Yukarısı 5 ise buraya ne kalır? 5. Taban uzunluğu kaçtı zaten? 11'di. Taban 11'di. 11 ise geriye 6 kalır. Bunlar da 3'e 3 kalır. Gördün mü? İndirdiğimiz dikmenin burası aslında 3'müş. Burasına ne kaldı o zaman? 6. Var mı problemim? Yok. Şimdi geldik yine. Bu indirdiğiniz dikme nereden indi? Dikme dikten indi. Ne demek istiyor sana soru? Burada diyor Öklit var diyor. Öklit ne olacak diyor. Buraya ben h dersem h kare eşittir. Nerede bizim yüksek üçgenimiz? Şuradan itibaren değil mi? H kare eşittir üçgenimiz. Burada dikkat edin. Öklit'i başka bir yerde yapmayın sakın. Üçgen burada. İşte buradan yapacaksın o zaman Öklit'i. Söyle bakalım. H kare eşittir 6 çarpı 3. Yani h kare eşittir 18. Bir de burada Pisagor çıktı elindeymişken bir de şuradan Pisagor'unu yap hadi. O zaman ne oldu? X kare eşittir h kare artı 6'nın karesinden Pisagor. H kare zaten 18'di. 36 da buradan kaç oldu? 54. Hangi sayının karesi 54? 9 çarpı 6'nın, demek ki x 3 kök 6'ymış. Kimler var anlamadım diyen? Bence kimse yok. Öyle midir? Dilay. Yine geldik Dilay'a. Hiç cevap vermediği için Dilay'ın üzerine gidiyorum. Biliyor ki cevap verince susacağım. Dilay küçük kardeşini mi bilgisayarın ekranına oturtturdun yoksa? Küçük kardeşine sen gel dinle ben gidiyorum mu dedim. Sakın ha. Tamam. Bana işte böyle cevap ver ya. Cevap vermezsen ben nereden anlayacağım? Bu da yeni nesil bir soru. Demişler, şekil yapmışlar. Sizin için galiba bu şekiller en kolayları olacak.
6 tane birbirinin aynısı olan ikizkenar yamuk varmış burada. Yani ikizkenar yamuk olduğuna göre şunlar şöyle eşit. Değil mi? Şuralar eşit ikizkenar yamuklar varmış. Şöyle yapmış adam. Ve burada bir altıgen oluşmuş, görüyor musunuz? İkizkenar yamuk 6 tane eş kağıt parçası şekilde birleşiyor. Ortası boş, düzgün altıgen biçiminde bir çerçeve elde ediliyormuş. Her bir kenarına ne düşecek o zaman? 6 düşecek. 36 ise çevresi. Demek ki şunun bir tanesine 6'yı yazdım. Dışarıdaki oluşan altıgenin çevresi de 60 olduğuna göre o zaman buralara da ne kalacak? Birer kenarlarına 10 kalacak. Geldim onu da yazdım. 36 dış çevresi 60 santim oldu. Bu çerçeveyi oluşturan ikizkenar yamuk biçimindeki parçalardan birinin çevresi nedir demiş. Evet, birinin çevresi nedir? Yani şuralara da x, x dersem ikizkenar yamuktan bu nedir diye sormuş. Nereden bulacağım? Hı? Nereden bulacaksınız biliyor musunuz? Kilit noktamız burada düzgün altıgende. Düzgün altıgen aslında burayı eğer sadece çevresi 36 ise her bir kenarı 6'ymış diye bulursak orada bir şeyi kaçırmış oluruz. Düzgün altıgende bakın şimdi bu köşeden bunu çizdiğim zaman bu tam eşkenar üçgenlere bölünüyordu değil mi düzgün altıgen? 6 tane eşkenar üçgenden oluşmuyor muydu bu? O zaman demek ki her birine 60'ar derece kalıyor. Buralar 60 derece. Aslında burası 60 dereceymiş arkadaşlar. Bak bu 60 derecesi olan bir ikizkenar yamukmuş. Burası 60 derece. Evet. Şimdi ikizkenar yamukta bu dikmeyi indireceğim. Dikmeyi indirdikten sonra da 30 60 90 üçgeni yapacağım. Burası 6 kaldı. Geriye 10 olduğuna göre 2'ye 2 paylaşırlar. Sonra da 30 60 90 üçgenini gördüğüm için burası 30 derece. 30'un karşısı 2 ise 90'ın karşısı kaç olur buradan? 4. Şimdi çevresini bana söyleyebilirsiniz artık. 10 artı 6 artı 4 artı 4. 24 de bunun çevresiymiş. Cevap Bursa'ymış. Altıgendeki, o düzgün altıgendeki 60'ı bulamasaydım oradan dik indirdiğimde 30 60 90 üçgeni yapamayacağım için soru çözülemezdi. Sadece 6'yı ve 10'u yazmak yetmeyecekti. Evet.
Evet, bak buradan şunu da yapabilirdi arkadaşlar. Hani büyük olan da düzgün altıgen, küçük olan da düzgün altıgen. Bir kenarına 6 yazdıysam buralar ne oldu gördüğünüz gibi? 6 oldu. Peki büyük üçgende burası da eşkenar üçgen olacağına göre geriye ne kalır? 10, 10, 10 olduğu için buralara 4, 4 kalır. Böyle de çözebilirdiniz ama önemli olan altıgeni görmüş olmak. Oradaki düzgün altıgeni. Evet. Geçeyim mi? Geçelim. Aa, güzel bir soru. Güzel bir soru. İkizkenar yamukta bir daha bir daha yazalım şuraya. Diyelim ki ikizkenar yamuk. Bak bastıra bastıra yaz buraya. Simetrik yamuk. Simetrik. Simetriyi kullanacaksın. Evet, çok güzel. A'dan C'ye neden çizeceğim? Çünkü bakın şuradaki saçma eşitliği göstereceğim size. İkizkenar yamuk olduğu için zaten şunlar birbirlerine eşitmiş. Bunu söylemiş. BD ile bakın şunun ile AK'nın birbirine eşit olması şu anda hiçbir üçgen oluşturmadığı için şu anda işime yaramıyor. Ama BD'nin bir eşiti var. O da nedir? AC'dir. İkizkenar yamukta bu köşegenler birbirlerinin eşiti. Adam sana buradaki gereksiz olanı çizmiş. Sen de bunun simetrini çizeceksin ki her şey birbirleriyle simetrik olarak eşit olsun. Böylece dediği gibi arkadaşımızın buradan çizdik. Ama şöyle daha güzel çizeyim. Hep aynı yere gidiyor ya. Allah Allah. Aşağıda. Ha. Şöyle çizdik. Dolayısıyla ne olmuş oldu burası? İkizkenar üçgene dönüştü artık burası. Bakın burası artık bir ikizkenar üçgen oldu. E tamam. İkizkenar üçgenin taban açısı 70 ise kaldı mı buraya da 70? 70. Peki burada Z var. Hocam Z var. Z'yi kaçırma hocam diyorsunuz. Duyuyorum sesinizi. Z'den dolayı burası 30 sa buraya da kaldı mı 30? İkizkenar yamukta burası 30 sa simetriden dolayı burası da 30 demedik mi? Aa, burası da kaldı 30. E peki burada bir ikizkenar üçgen vardı. 70, 70 daha 140. Geriye 40 kaldığına göre buraya o zaman buradaki alfa açısına da ne kalmış olur? 10 derece kalmış olur. Anlatabildim mi? Bu sorular, bu testin soruları da fena olmamış. Yani mesela bu soru güzel bir soru. İkizkenar yamuğu anlayıp anlamamayla ilgili çok güzel bir soru olmuş. Umarım hoşunuza gitmiştir. İkizkenar yamuk. Bitti mi dersimiz? Dışarıdan yine sesler geldiği zaman ben ona bakıyorum. Dışarıdan bir şeyler olduğu zaman ses dersi bitti herhalde diyorum öğrencilerin. Dışarı çıkıyorlar. Geçiyorum.
Bu uzun teneffüs falan mı diyorlardı ya? Bir uzun teneffüs falan var ya. Şurayı sileyim önce bir. Aman Allah'ım, şuradaki şekle bak. Yeni nesil yapacağım diye böyle bir şekil mi yapmışlar burada? Ha, dik yamuk var değil mi? Tamam. Site varmış burada. Haritayı göstermiş adam. Bakalım. Yukarıda uydu görüntüsü verilen sitenin konumu dik yamuk şeklindedir. Şurayı ver. Ya bunu arkadaşım niye böyle haritaya veriyorsun? Güzel bir şekil çiz. Paralelliği koymuş, şunu koymuş, bunu koymuş. DC kaç? 2 yazdık. BC 6. AB 8. AD nedir diye sormuş. Bak ne kadar kolay bir soru ama yeni nesil yapacağım diye işte biliyorsunuz ki artık soruları böyle uyduruyorlar. Haritayı göstermiş adam. Siteyi havadan çekmiş. Peki biz dik yamuk gördüğümüz zaman şu anda herkes bunu yapıyor değil mi? Benden önce bitirmiş olmanız lazım soruyu. Herkes bunu çekti. Yani şuradan şöyle bir dik çektiğin zaman, şöyle dik çektiğin zaman burada bir dikdörtgen oldu. Burası 2 ise 2 oldu. 6 ise 6 oldu. Tamamı 8'di, burada ne kalır? 6 kalır. Ve burada da artık güzel bir Pisagor'unuz var. Hangi o da Pisagor? 6 6 ise ikizkenar dik üçgen oldu. 6 kök 2 oldu o zaman burası da. Katılıyor musunuz? Bence bu kolaydı. Bu kolaydı. Aha. Demek ki 30 dakika olmuş arkadaşlar. Diyor ki running out of time. 10 dakika sonra diyor kapatacağım diyor. 30 dakika oldu mu? Kayıt da evet saymaya başladı, geri sayım. Şimdi geldik. Bunu hatırlayan kaç kişi var? Bunu kaç defa çözdüm size değil mi? Hı, hatırlayan. H'ı bulmayı, H'ı direkt kim söyleyecek? Çabucak. Kimden gelsin? Hatırlamadın mı? Şimdi bazılarınız föyden sayfalarımı çeviriyor. Evet diyor, böyle bir şey vardı galiba. Nasıldı bunun formülü falan diye. Formülü ezberleyeceğine unutursun onu. Evet. Yöntem söylemiştik ya hani burada.
Benzerlikle de çıkarabiliriz bunu. Ama şu yöntem çok kolay kullanıldığı için buradan böyle dışarı doğru paralelimizi uzatıyorduk. Bu 90 ise burası 90 oluyordu. Paralel kenar yaptık burada. Dolayısıyla 4'e 4 kaldı. Şimdi burada Öklit oldu, gördünüz mü? Yani neymiş? H kare eşittir 4 çarpı 8. O da 32 yapar. H da nedir buradan? Evet. Takrit 4 kök 2 olur. Alanını da artık buluruz. Alt taban artı üst taban çarpı yükseklik bölü 2. 6 kere 4 24 kök 2 oluyormuş cevabımız. Hatırladınız mı bunu? Evet. Geldik. Evet. Sizin için çocuk oyuncağı bir soru. Ama buna cevap verin tabii ki. Sizin için çocuk oyuncağı dediysek elbette öyledir. Bakalım cevabı kimden gelecek? Mert. Ne yapıyorsun Mert? İyi misin? Teşekkür ederiz. Bu soruda ne yapalım? Yöntem söyleyen arkadaşlarımız olmuş. Biz Mert'ten istiyoruz. İlla da Mert. İlla da Mert. Halk Mert Mert diye bağırıyor bak. Duydun mu sesi? Dışarıdan gelen sesi duyuyor musun? Çığlık çığlığa kalmışlar. İşte bu ya. Dik yamuk görürsek zaten şöyle bir dikdörtgen yapıyoruz. Bir kere bu bizim için konuyu bilmesek de zaten insanlara sorsak ne yaparsınız? Bunu söylüyorlar. Burada ne kalmış oldu o zaman? 4. Dikdörtgen yapmış olduk. Sonra bu dikme nereden geliyor görüyor musun? Bu dikme nereden geliyor? Şimdi ne var burada Mert? Bekliyorum hadi. Burada ne var şimdi? Şimdi Öklit. Evet. H kare eşittir. Yani 8'in karesi eşittir. 4 çarpı soru işaretleyeyim oraya. 8'in karesi 64 kere 4 kere 16 olur değil mi burası? 4 kere 16 64 yapar. Şimdi burada da Pisagor yapacağım. Ama Pisagor yaparken 8'in karesi 16'nın karesi uzun uzun olmasın diye ne demiştik hani az önce biz? Kenarlar birbirinin iki katı olursa, evet doğrusu işte ya, Mert çözmüş olayı bence. Küçüğün kök 5 katı demiştik. K kök 5. 8'e 16 ise x nedir o zaman? 8 kök 5'tir. Tamam.
Galiba bitti arkadaşlar. Çünkü diğer derse gideceğim ben. Diğer derse gidemeyeceğim şimdi. Bir de bunun kaydını şimdi nereye atacak acaba? Bir de onu merak ediyorum. Kaydı almış olduk ama. Burada kaç sorumuz kaldı? Birkaç tane soru kaldı galiba. Burada FB'yi birleştirdiğiniz zaman yamuğun alanı çıkacak karşımıza. Evet. Son o sorumuzu da siz çözüyorsunuz ve paralel kenarda kalmış olduk. Olur mu? O soruyu da çözüp bana atabilirsiniz. Olmazsa bir dahaki dersimizde yine çözeriz.